Trabzonspor, yaz transfer döneminde Rennes kulübüne 5 milyon euro ödeyerek Kazeem Olaigbe'yi kadrosuna katmıştı. 22 yaşındaki kanat oyuncusuyla 30 Haziran 2030 tarihine kadar mukavele yapıldı. Belçikalı futbolcu, Süper Lig'de 16 karşılaşmaya çıktı. Sahada 967 dakika kaldı. Gol veya asist katkısı sunamadı. Brüj ve Anderlecht 1. 78 boyundaki futbolcuya yurt içinden ilgi gösteriliyor. Ancak Belçika ekipleri Club Brugge ve Anderlecht'in bu konuda ısrarcı oldukları öğrenildi. Trabzonspor yönetimi, resmi teklifleri bekliyor. Eğer anlaşma sağlanırsa, Kazeem Olaigbe ülkesine dönüş yapmış olacak. Taban fiyat belli. 22 yaşındaki futbolcudan beklentiler çok yüksekti. Ancak bir kez bile skor katkısı yapamaması, herkesin canını sıktı. Trabzonspor, oyuncuyu kendi ödediği rakam olan 5 milyon euronun altına bırakmayı düşünmüyor. Yani taban fiyat, 5 milyon olacak. Bu parayı masaya koyan, yönetimle anlaşacak.